Merhaba, yepyeni bir video ve yeni konularla yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizin konusu belgisiz zamirler. Dersimize önce belgisiz zamirlerin ne olduğunu anlatarak başlayalım. Belgisiz zamirler cümle içerisindeki varlıkları, kavramları ve kişileri belli belirsiz karşılayan, tam olarak neyi ve kaç varlığı temsil ettiği belli olmayan sözcüklere verilen addır. Şimdi bu tanım kafanızı karıştırmasın, çok rahat olun. Çünkü Türkçe'de de cümle içerisinde sıkça belgisiz zamirleri kullanmaktayız. Bunlar hangileri mi? Mesela birisi, herhangi biri, hiç kimse, herhangi bir yer, hiçbir yer, herhangi bir şey, hiçbir şey gibi kelimeleri biz de dilimizde sıklıkla kullanmaktayız. Şimdi ne yapacağız? Bunların İngilizce karşılıklarının ne olduğuna ve nasıl kullanıldığına bir göz atacağız. Ders notları da web sitemde bulunmakta. Linki ise videonun açıklama kısmında. Buraya tıklayarak ders notlarına da ulaşabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. İlk kelimemiz someone, yani birisi. Hemen bir örnek verelim. Someone is sitting on the chair. Birisi sandalyede oturuyor.
Is someone listening?
Diğer kelimemiz something, yani bir şey. Yine bir örnek verelim. There is something on the table. Masanın üzerinde bir şey var.
Can I ask you something, Mr. Velcoro?
Bir diğer kelimemiz ise somewhere, yani bir yer. I want to go somewhere this summer. Bu yaz bir yere gitmek istiyorum. Diğer belgisiz zamirimiz ise anyone, yani hiç kimse. There isn't anyone in this room. Bu odada kimse yok. Ya da do you see anyone there? Orada kimseyi görüyor musun?
Is there anyone like me?
Yine bir diğer belgisiz zamirimiz anything, yani hiçbir şey. There isn't anything in your bag. Çantanızda hiçbir şey yok.
Show me the way.
Şimdi sıra anywhere'de, yani hiçbir yer. I didn't go anywhere. Yani hiçbir yere gitmedim. Ya da diğer bir örnek. Is there anywhere to go in the city? Bu şehirde gidecek bir yer var mı?
You're not going anywhere.
Son olarak da no one, nothing ve nowhere kelimelerini inceleyerek dersi bitirelim. İlk kelimemiz no one ya da ilk belgisiz zamirimiz diyelim. No one wants to come here. Kimse buraya gelmek istemiyor. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi cümlenin yapısı olumlu. Ama no one, nothing, nowhere kelimeleri geldiği zaman cümle yapısı olumludur ama anlamı olumsuzdur.
Gördüğünüz gibi no one wants to come here. Buraya kimse gelmek istemiyor dediğimizde cümleyi olumsuz yapan no one. Şimdi diğerlerine bakalım. Az önce ne dedik bir örnekte? Dedik ki there isn't anything in your bag. There isn't dedik. Olumsuz yaptık. There isn't anything in your bag. Anything'i böyle karıştırmamanız için hani herhangi bir şey gibi de düşünebilirsiniz. There isn't anything in your bag. Çantanda herhangi bir şey yok. Ama nothing dediğimiz zaman hiçbir şey. Direkt hiçbir şey. Onun için nothing direkt olumsuzluk kattığı için cümleyi olumsuz kurmuyoruz. Bu sefer there isn't demiyoruz. There is nothing in your bag. Çantanda hiçbir şey yok. Yine anywhere kullanırken ne dedik? I didn't go anywhere. Yani hiçbir yere gitmedik dedik. Didn't koyduk. Ama bu sefer cümleyi olumlu kuracağız. Diyeceğiz ki I went nowhere. Hiçbir yere gitmedim. Gördüğünüz gibi nowhere geldiği zaman mutlaka olumlu kuruyoruz. Ama zaten nowhere, nothing bunlar cümleyi direkt olumsuz yapan kelimeler. Böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.